Burayı boşaltalım arkadaşlar.
Olmaz, bırakamam. Pala içerideyken bir yere gidemem. Hiç kusura bakma kardeşim.
Ben de.
Fiko, yürüsene. Polisler burada zaten. Sen ne yapacaksın ki?
Ya Pınar, biz Pala'yla Batman'le Robin gibiyiz. Action filmlerinin ayrılmaz ikilisiyiz. Onu bu serüveninde yalnız bırakamam. You will never fall alone Pala.
Pala kim? Yoksa otobüsteki saldırgan mı?
Hayır. Başkomiser Yavuz olur kendisi.
Adanalı. Otobüste. Vah vah. Çok talihsiz adammış.
Yavuz başkomiserim mi?
Hayır hayır, saldırgan.
Ha. Evet.
Kızım bıraksana. Sıkma kolumu.
Gidip tepelesene şu haydutu. Ne bekliyorsun daha?
Önce bir hal hatır sorayım. Hani ayıp olmaz diyordum da.
Şu silah bende olaydı tez elden bitirirdim işi.
Vallahi mı?
He ya, ne sandın?
Ya arkadaş, herkes deliye ben akıllıya hasretim arkadaş ya. Bana bak, daha keçisi. Buradan bir yere kıpırdamam.
Kesin sesinizi. Konuşanı yakarım. Onca sene eşek gibi çalış. Direksiyon salla. Sonra beş parasız koysunlar kapıya. Yok öyle ya ama. Ödeyecekler bunu. Hepiniz ödeyeceksiniz.
Sana öyle geliyor.
Kim? Kim konuştu?
Ne yapıyorsun kızım?
Hanginiz?
Burada koskoca aslan gibi başkomiser var. Hiçbir şey yapamaz.
Ne güzel bir yer burası. Kim bilir zamanında ne çok kahkahaya, gözyaşına ev sahipliği yapmıştır.
Öyle. Biz de her gelenle sanki ilk defa izlermiş gibi defalarca izlerdik filmleri. Babam vaktini evden çok burada geçirirdi.
Büyülü bir havası var. Sanki her an birileri gelecek ve film başlayacak gibi.
Birilerini bilmem ama istersen biz seyredebiliriz. Tabii eğer yapacak daha iyi bir işin yoksa.
Yok. Hiç işim yok. Zaten bu akşam abim de eve geç gelecek. Yalnız olmaktansa burada seninle, yani sizinle film izlesek iyi olur.
Hadi o zaman. İyi misin?
İyiyim. Biraz başım döndü sadece.
Nerede kaldın abi ya? Hani geliyordun on dakikaya? Hadi giyin hemen. Bu adamlarda bir para var. Başka iş olur yine geliriz. Sallanmasana oğlum. Sen de kimsin be?
Azrail. Evet. Bir süper kahraman öldü, sıra diğerinde. Hı hı. Uhuhuhu. Uhuhu. Hı hı. Hı.
Yavuz Dikkaya.
Başkomiser Yavuz. İyilerin dostu, kötülerin azılı düşmanı.
Polissin demek.
He ya, hem de en iyisinden. Sen bakma böyle göründüğüne.
Ver silahını çabuk ol.
He.
Bak koçum. Bazı haksızlıklara uğramışsın. Üzmüşler seni, anlıyorum.
Ver dedim sana şu silahı.
Tamam, sakin ol.
Sen polissin. Ne anlarsın benim halimden? Tazminatımı bile ödemeden attılar beni.
Şerefsizler ya. Vallahi çok haklısın. Ben olaydım, ben de aynısını yapardım. Nasıl olsa evde karım, çoluğum, çocuğum bekleyenim neyim yok.
Ne? Sen şimdi buna hak veriyorsun öyle mi?
He?
Her haksızlığa uğrayan kapsın silah otobüs kaçırsın o zaman. Delirdin ha.
Etrafın sarıldı. Teslim ol. Silahını at ve teslim ol.
Haklısın bacım. Otobüsü kaçıracağım. Hemen direksiyona geç, yoksa vururum kızı.
Aman.
Parti bitecek neredeyse, sen daha yeni geliyorsun. Bir daha karşıma çıkma. İş falan yok sana. Hem arkadaşın nerede? Hani iki kişiydiniz?
Aa, onu az önce öldürmek zorunda kaldım, kusura bakma.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Niye bu kadar üzülüyorsun ki? Yakında kavuşacaksınız nasılsa. Ve işte palyaço sahnede. <laughs> Evet ve asıl eğlence şimdi başlıyor. Evet evet, bir araya toplanın, daha güzel görünüyorsunuz.
O kahvelerden birinde müzik dinleyeceğiz. Martel konyak içeceğiz. Ellerin avuçlarında olacak. İstersen daha uzak bir yere gidelim. Sadece sevenlerin yaşadığı bir ucundan bir ucuna selam yollarız dünyanın. Daha da kimseler bulamaz bizi.
Gerek yoktu hocam.
Olur mu hiç? Öğrencimin hasta olup devamsızlık yapmasını istemem.
Teşekkür ederim.
Kanun konuşuyor. Adaletin sesi.
Bu kadar aşıkken ayrılmak zorunda olmak ne acı.
Aşk yalnız da yaşanır. İlla görmek, dokunmak gerekmez. Hayal etmek yeter.
Cennette bir ruh ikiye bölünür, dünyada iki bedene paylaştırılır derdi babam.
Ve o iki beden nerede olursa olsun birbirlerini bulurlar, değil mi?
Daima aramızda olacak.
Evet.
Nereye gidersek gidelim,
Yani babam öyle anlatırdı. Sonra bir tango açıp annemi kollarından kaldırır ve
o zaman yaşamak, yaşamak günahsız.
Gencecik bir adam. Yeni hüzünle
Annenle baban?
Öldüler. Bir kazada.
Ama sana sahip oldukları en güzel şeyi bırakmışlar.
Git çevir.
Mutlu anılarını. Hayal ettiğin anda onlar buradalar.
Siz konuştukça bambaşka biri oluyorsunuz. Çok başka biri. Yani tezim için çok iyi oluyor böylesi.
Hadi ne oyalanıyorsun iki saattir? Çalıştırsana şu otobüsü.
Ya hocam ben bu modeli pek bilmiyorum ki. Görmüyorum, uçak kokpiti gibi. Bin tane ışık var. Bilmiyorum, öğreneceğim işte. Ama merak etme, ben çözeceğim. Ama bir açılırsam sen merak etme. yüz elli, iki yüz, Allah ne verdiyse gideriz.
Elini çabuk tutsan iyi olur. Yoksa sevgiline veda edersin.
Sevgilim. Sevgilim. Bu mu? Allah yazdıysa olsun hocam.
Sevgilisi değil, sözlüsüyüm.
Yok daha neler. Sözlü falan değil, uyduruyor.
Hatta beni kaçırdı.
Ben seni kaçırmadım ama sen kesin keçileri kaçırdın.
Tüh utanmaz. Hem kızı kaçırmış hem de sözlüm değil diyor.
Vay namussuz.
Erkek milleti değil mi? Her şey beklenir bunlardan.
Allah Allah ya. Bayanlar baylar. Benim onunla bilgim yok.
Hiç utanma kalmadı millette.
Yeter! Kesin be kesin!
Ha, kesin.
Hareketli kadraj, şu anda Moda Pınar'ım. Polis otobüsü ablukaya alırken içerideki zavallı insanların korku dolu çığlıkları yükseliyordu. Bu akşam kimi yaşama devam, kimi ise veda edecekti.
Zoom out, stop, kestik.
Ya Fiko, şu durumda bile bunu yapıyorsun ya. İnanamıyorum sana. Ne kadar rahatsın sen ya.
Bir yönetmen hayata daima kameranın arkasından bakar Pınar'ım. Life goes on. Hem tabii ki rahat olacağım.
Nasıl yani?
Çünkü yanında olamasam da falan bu gece kahramanlık tarihinde yeni bir sayfa açıyor. Falan benim ben. Kim tutar seni be? Yürü be para be! Aha, ya
Son defa söylüyorum. Çalıştır şunu yoksa kızı vururum.
Vuramazsın.
Vuramaz.
Vururum dedim.
Vuramazsın.
Vururum.
Vurur.
Vuramazsın.
Vurur.
Vuramaz. Çünkü mermisi kalmadı, vuramaz. Deminden beri habire sıkıyor. He? Kendiliğinden de olmuyor ki bu meret. Ha yok ama illa da vuracağım diyorsan benim silahımla vur. Ben karışmıyorum.
Yavuz ne diyorsun sen?
Ne olmuş? Vır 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 vır. Yedin beni mi kaç gündür? Kurtulurum senden işte, ne güzel.
Tüh kalıbından utan. Bir de polis olacaksın. Gitti, gitti gül gibi kız gitti.
Gül gibi kız.
Vuruyorum bak.
Vuruyor.
Durduğun kabahat. Hadi sene lan hadi. Kırk ikide bir erkeklik yapmaya kalktın. Bunu bile beceremiyorsun.
Yavuz ne diyorsun sen? Şoktasın, kendine gel. Ben seni çok seviyorum ya. Kıyma bana ne olur.
Güle güle inatçı keçi. Hadi sen de çek lan.
Ya.
Amma sallandın ha.
Ay. Ay. Aman.
Ne oldu koçum? Silah mı bozuldu yoksa? Ee. Ya tabii bak ben sana silah verdim ama bunları vermeyi unutmuşum, kusura bakma. Şerefsiz.
Biliyordum. Beni sevdiğini biliyordum.